Sibel Ebru'nun koltuğuna oturmadı Bircan.
Evet, şimdi ben de o konuyla ilgili konuşacağım. Ebru'nun koltuğuna oturmadı. Bunu zaten geçen hafta Nihat'a da söyledim. Murat bir resim paylaştığında. Bu güzel bir hareket mi bilemem. Ebru'nun koltuğuna otursaydı da ben Sibel Can'ı yermezdim.
Bak Ebru şu an ekranda görüyorsun.
Öyle bir koltuk, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu arada o koltuk Ebru'nun koltuğu değil. O Ses Türkiye'nin prodüksiyonuna ait bir koltuk. Herkes de oturabilir. Bu algıyı falan geçelim. Kimse kimsenin koltuğuna oturmaz. Öyle söyleyeyim. Bir ikincisi, orada bir konuşma var. Diyor ki, aha burada sen oturuyordun değil mi geçen hafta falan. O konuşma kür. O konuşma prodüksiyonun içinden bir konuşma. Yani herhalde yani orada sen kimin oturduğunu biliyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Ay bir dakika sen oturuyordun değil mi falan yapıyor. Orası inandırıcılığını yitirmiş bir an mesela.
Mesela şey deseydi nasıl olurdu bir soru sana. Yani burası Gündeş'in koltuğu. Gündeş'i çok seviyorum
Çok güzel olurdu.
Daha iyi olurdu.
ama ben onun koltuğunda oturmak istemiyorum sevgili arkadaşlar. Niçin demedi yani?
Çünkü gerçeği o. Gerçeği o. Niçin demedim biliyor musun? Sibel Can, bak Sibel Can hiçbir röportajında ya da hiçbir açıklamasında hiç topa girmez.
Ya dese ne olurdu?
Çok böyle ortadan konuşuyor. Hep böyle Hep politikte.
Politik.
Mesela sizi Alihan sizi mahkemeye vermiş Sibel Can'ın. Doğrudur, bakacağız. Hayır abi şarkı benim falan demez mesela. Bakacağız, doğrudur falan. Çok sinirleri alınmış bir kadındır. Doğrusu o olmasına rağmen Nihat onu söylemez.
Şimdi bak Bircan şunu söylüyorum. Şimdi bunlar yıllardır arkadaşlar diye biliyoruz sektörde.
Söylemesi doğru.
Şimdi kadının başında sıkıntılı bir süreç. Allah kimseye vermesin. Bak Allahu Teala kim düşmanının başına bile böylesine krizler yaşatmasın. Ağır krizler bunlar vesaire vesaire vesaire. Kimsenin yuvasının yıkılmasını istemez. Yani böylesine bir kriz anından geçmiş, en azından mesela iki cümleyle ona da moral vermesi kötü mü olurdu?
Bence keyifli olurdu. O devamını bilmiyorum. Belki moralleriyle ilgili ya da Ebru ile ilgili bir açıklama yaptılar belki. Yapmadılar diyorsun.
Yok, yok.
Bilmiyorum. Ona bakarsan Sibel Can, Ebru Gündeş de Hülya Avşar'ın koltuğuna oturdu yani baktığın zaman. Değil mi?
Şimdi onu söyleyecektim biliyor musun? Ona bakarsan geçmişte de ikinci sırada ikinci o koltukta Hülya Hanım'ın koltuğuydu.
Yani. Yani.
Pardon ama tabure mi koyacaklardı kenara?
Onun için.
Bir, o koltuğa biri oturacak.
Hayır şunu söylüyorum, hani o koltuk bu koltuk kimse o koltuğun sahibi değil.
Değil tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ya önümüzdeki sezon bakalım kim değişecek, kim gelecek, ne olacak yani onu
Aynen öyle. Buna yönetim karar verir.
Bu aslında bir şey söyleyeceğim.
bilmiyoruz.
Adınız Ebru Gündeş de olsa, Sibel Can da olsa makamların, mevkilerin hep geçici olduğunu, fani olduğunu gösteren bir örnek.
Aynen öyle.
Biraz daha derinlemesine gider.
Gülşah benim geçen seneki koltuğuma oturdu, pardon.
E sen de Oya ablanın yani ne oldu şimdi?
Ben Lerzan'ın, sen de şeyin, Sinan'ın, Oya ablanın ne oldu?
Ama bak oturmak mesele değil.
Sinanem, Sinanem.
Sıfatlara şeylere takılmayın.
Bak biz oturuyoruz ama biz mesela Oya Hanım'ı hep anıyoruz.
Yani neyin ne oldu?
Allah rahmet eylesin diyoruz, rahmet diliyoruz.
Evet. Tabii.
İlk yayınımızda da keza yine andık.
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Ben de diyorum ki hani etik açısından insanlık mı ölecek ya?
Senin dediğin doğru. Ben öyle yapmalıydı bence.
Ya insanlık ölmemiş kardeşim. Koltuklar, makamlar, mevkiler, şan şeref sahibi Allah'tır. İtibar Allah'ındır.
Bravo.
Biz hepimiz varız, yokuz yani. Bir yalanız, bizler yalandan ibaretiz.
Aynen.
Dünyada ne imparatorlar ölmüş, bitmiş, gitmiş tarihe baktığında.
Bravo.
Ben sadece insanlık adına İki cümle söyleselerdi ne olurdu?
Bence
Ben burada bak bütün hepsi için söylüyorum. Yanlış anlamayın ha. Belki de yani Sibel söylemek istedi. İşin arka tarafı aman biz topa girmeyelim de demiş olabilirler.
Belki de prodüksiyondan böyle bir yönetimden böyle bir şey gelmiştir.
O da yanlış.
Hani
eğer öyle bir şeyse o da
O da
geçen
yanlış.
yanlış.
sezonda. Çünkü çok enteresan.
Gülşah o da yanlış.
Yani hiçbiri bir şey söylemedi.
İşte diyorum ki bak o da yanlış.
Hiç
Yani
Allah Allah.
yokmuş gibi
bu sefer ne
Allah
davranılır mı ya?
oluyor?
Allah.
Bak bu sefer ne oluyor biliyor musun? Sahte oluyor. O zaman orada Gündeşlik 2 sene mi çalıştı, 3 sene mi çalıştı, kaç sene çalıştı bilmiyorum. Ay Gündeş'im sensiz yapamam hayatım bilmem ne figüre, oyun içinde bilmem neler mizansenler. E şimdi yani bu kadar mı? Söyle yani bir şey sana soruyorum ne olur?
Evet. Hiçbir şey olmaz ve izleyici bekler.
Tamam ne olurdu?
Hayır, hiçbir şey olmazdı. Gayet de keyifli olurdu. Hatta içine su serperdi. Ebru Gündeş sevenlerinin, Ebru Gündeş'i o sesle sevenlerinin.
Onu soruyorum işte yani. Gündeş'in hiç katkısı yok mu o işe yani?
Ah, olmaz mı Ebru Gündeş? Bence gelmiş geçmiş en iyi jürilerden bir tanesi Bülent Ersoy'dan sonra.
Peki şimdi bu güzeldi bu mevzu. Her şeyi anlattık. Artık isteyen istediği mesajı alır.
Biraz vefa, vefa ya, vefa bir semt adı.
Vefa tabii canım. Yani Ebru'yu bir görelim mi Allah aşkına? Bir o Ebru'nun görüntüleri gelsin.
Bak vefa, vefa bir semt adı oğlum.
Yani Ebru Gündeş gibi
Bak biz burada her şeye karşı çıkıyoruz değil mi?
Ebru Gündeş gibi bu kadar baskın bir isim o programda kaç sezon yer aldı arkadaşlar?
Bir saniye. Ebru Gündeş'le ilgili ilk girişte Acun Ilıcalı'nın bir açıklaması olmuş.
Heh, tamam.
İzleyicilerimiz izlemiş.
Tamam.
Biz bunu bilmeden yorum yaptık ve zaten eğer olmadıysa kötüdür dedik.
Hayır, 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 hayır.
Acun'un bahsetmesi değil.
Biz Acun Bey,
Burada Sibel Can'ın
Sibel Can'ın bahsetmesi.
Sibel Can bahsedecek. Acun Bey zaten, bak Acun Bey zaten yıllardır öyle bir tavrı var, tarzı var.
Tamam ama Sibel Can bahsetmedi değil mi?
Bak ben sana söyleyeyim. Ben Ebru Gündeş'le yollarını ayırdılar ya.
Evet.
Ben sana söyleyeyim Acun Medya hala alttan alta hani o ayrılık süreci bilmem ama aman kötü bir şey söylenilmesin diye de böyle hani Ebru Hanım'ı sağa sola aradıklarını da biliyorum ben.
Tabii.
Aman kötü bir şey, aman Ebru Gündeş bizim kıymetlimizdir mesela.
Çok güzelmiş.
Ha, ben Sibel Hanım'dan beklerdim.
Ben de Sibel Can'dan beklerdim. Ben koltuğa oturmasını da yadsımazdım. Ama herhalde bu az solistlikten gelen bir adap, belki algıda öyle oluşuyor bilmiyorum. Ama orası dediğim gibi kimsenin koltuğu değil. Orası yani daha kötüsünü söyleyeceğim. Orada Murat Boz kendi koltuğunu Ebru Gündeş'e verip yan tarafa geçmiştir yani. Hatta Murat Boz o tarafa geçti bir dönem. Murat Boz sonra diğer tarafa geçti. Şimdi asıl yerine geçti. Yani o da koltukla ilgili bir şey yok.
Bak bak biri de ne yazmış biliyor musun? Ben de hiç öyle düşünmedim. Murat Boz'un artık sevgilisi var. Hadiseyle yan yana koltukta oturmalarını istemiyorum diyor bir izleyicimiz.
onlar çok fesat.
Ha, gerçekten.
Vallahi çok nelere dikkat ediyorsunuz, ne acayipsiniz.
Ama bak ne diyor? Bizi ayırdılar diyor direkt Murat. Hadise bizi ayırdılar artık diyor mesela. Açıklama tek oradan geldi.
Onlar oynuyorlar artık ya.
Olabilir.
Onlar oynuyorlar artık.